Deniz, ne işin var senin burada? Okulun yok mu?
Aşk olsun be sevgilim. Aklım sendeyken nasıl giderdim o okula?
Aklım bendeydi demek. Dün gece aklın neredeydi peki beyefendi? Gözüne ne oldu? Mine mi yaptı yoksa?
Ya Aslı bak, tamam oraya gittim diye kızıyorsun ama inan bana mecburiyetten gittim. Ya lütfen o konulara dönmeyelim bir daha.
En azından bir arayabilirdin Deniz.
Ya ne bileyim, her şey üst üste geldi işte. Efe sana söyler sanıyordum.
Onda da zaten bir afra bir tafra. Nasıl atlatacağız bilmiyorum. Ya çok acıyor mu?
Biraz. Ama öpersen sanki geçecek gibi.
Artık geçtiyse ben gidip dersim var birazdan.
Aslı. Akşam kaçta biter dersin, buluşalım mı?
Ya bugün daha ilk gün, hiç bilmiyorum.
E, tamam o zaman erken çıkan arasın.
Tamam.
Aslı. Seni seviyorum.
Ben de seni. Ya böyle yaparsın ayrılamayacağım, hadi.
İyi misin? Bir yerin acıyor mu?
Ya niye önünüze bakmıyorsunuz? Şu halime bakın.
Dur yardım edeyim sana. Ver elini.
Ben kendim kalkarım, yardımınıza ihtiyacım yok. Ayrıca biraz dikkatli olsaydınız böyle bir şey de olmazdı.
Üzgünüm ama senin de çok dikkatli olduğunu söyleyemeyeceğim.
Şu an sizinle bu durumu tartışamam. Nereye gidiyorsanız gidin. Benim yetişmem gereken bir dersim var. Ya çok affedersiniz. Ben birinci sınıftayım. İlk dersin amfisini bulamıyorum. Nerede acaba?
Amfi yukarıda kaldı. Sen niye aşağı indin ki?
İsmim Kerem Esin. Ve bu fakültedeki ilk dersinize girmemden dolayı en başta size şunu açıkça belirtmeliyim ki eğer bugün burada aranızda içinde insan sevgisi taşımayan, insan hayatını önemsemeyen birisi varsa derhal bu amfiden ve bu okuldan çıkıp gidebilir. Çünkü şayet bu okuldan başarıyla mezun olabilirseniz mesleğimiz... Evet.
Hocam çok affedersiniz. Ben çok geç kaldım ama...
Buyurun geçin. Ama lütfen son olsun. Evet, ne diyorduk?
İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur.
Mesleğimiz...
Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsin.
Buyurun.
Aa, şey hocam, biraz vaktiniz var mı acaba?
Ben de çıkmak üzereydim. Söyleyin lütfen.
Ben sabah yaptığım kabalık için özür dilemek istemiştim.
Tamam bak. Benim çok acil çıkmam lazım. Bana yardım edebilir misin?
Seve seve.
Senden bu üç sayfalık makaleyi bilgisayara girmeni istiyorum. Yapabilirsin değil mi?
Yaparım tabii.
Güzel. O zaman bitirdikten sonra dikkatlice oku. Bir hatan var mı yok mu kontrol et. Sonra benim mailbox'ıma gir. Bülten klasöründeki herkese bilginize diye yazıp mail at. Sonra da şuradaki giden makaleler klasörüne bir kağıt çıktısını alıp kaldır. Her şey anlaşıldı değil mi?
Tamam anladım, merak etmeyin.
Güzel. Ben işim biter bitmez döneceğim. Hadi o zaman sana kolay gelsin.
Affedersiniz hocam, ben dalmışım.
Karıştı işler olmadı tabii değil mi?
Yo, hepsini hallettim. Ee, makaleleri yazdım, dikkatlice okudum. Ee, daha sonra mailbox'a girip bülten klasöründeki herkese mail attım. Son olarak da çıktısını alıp giden makaleler dosyasına kaldırdım. Hepsi buydu değil mi?
Pekala. Güzel. E o zaman bak sana ne diyeceğim. Bu sıralar bir kitap hazırlıyorum. Ama hem okul, hem kitap, hem de bu diğer rutin işler birlikte biraz zor yürüyor. Bana yardımcı olmak ister misin?
Kim, ben mi?
Tabii. Neden olmasın? Eğer yapabilirim dersen, okulunu da aksatmamak kaydıyla tabii. Yazdığın sayfa başına sana ufak da olsa bir ücret bile verebilirim.
Ay, ben ne, ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani bu benim için çok büyük bir şans. İş arıyordum zaten.
Harika. Peki ne zaman başlayabilirsin? Mesela bugün, hemen şimdi.
Ee, şey, ya bugün birine verilmiş çok önemli bir sözüm var. Ama yarın dersten sonra hemen başlayabilirim.
Yazık. Bugünden para kaybettin oysa. Tamam. Yarın bekliyorum seni.
Tamam, yarın görüşürüz. İzninizle hocam.